Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un evliliğinde kriz çıktı. Eşiyle kavga eden Demet Özdemir'in birkaç gün önce evi terk ettiği iddia edildi. Geçen Ağustos ayında görkemli bir düğünle evlenen magazin dünyasının ünlü çifti Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un evliliklerinin üzerinde kara bulutlar dolaştığı öne sürüldü. 26 Şubat'ta yeni yaşını kutlayan Demet Özdemir doğum günü için ihtiyaç haritası yararına kampanya başlatmış ve yüklü miktarda bağış toplamıştı. Deprem felaketi nedeniyle doğum günü partisi yapmak isteyen güzel oyuncuya yakın arkadaşları küçük bir kutlama organize etti. Arkadaşlarının evinde gerçekleşen bu küçük kutlamada aldığım duyumlara göre Oğuzhan Koç eşini üzecek davranışlarda bulunmuş. Tartışmanın büyümesi üzerine Demet Özdemir eşiyle eve dönmek yerine yakın dostu Saadet Öztırk'ın evine gitmişti. Birkaç gün ayrı kaldıktan sonra pişmanlık duyan Oğuzhan Koç elinde çiçekle eşinin setine giderek özür dilemiş. Bu jest karşısında duygulanan Özdemir de evine geri dönmüş. Ancak çift birkaç günlük saadetin ardından yeniden kavga etmiş. Çiftin arasında tartışmanın nedenini öğrenemedim ama Demet Özdemir'in bu son tartışmasının ardından evi terk ettiği gelen bilgiler arasındadır. Hayranlarını çok sevdiği ve birbirine yakıştırdığı rüya çiftin bu tartışması umarım son olur ve evliliklerine bir şans daha verirler. Umarım araları düzelir ve birbirlerine güzel bir karı kocalık yapıp devam ederler.